Araştırmalar yapılmış. Avukatın sözlü olmayan iletişiminin sanık hakkındaki görüşü etkilediği belirlenmiş. Yani avukat eğer son derece kendinden emin değilse, beden diliyle müvekkilinin haklılığını ya da suçsuzluğunu gösterecek bir tavır içerisinde değilse, sadece onun beden dilinden bile "Aa, bu avukat böyle davranıyor, muhtemelen müvekkili suçlu, onun için böyle davranıyor" şeklinde sonuçlara varıldığına dair çalışmalar var. Gergin olmayan, göz teması kuran, ifadeleri güçlü, yüz ifadeleri güçlü, yani söylediği sözle uyumlu yüz ifadesi kullanan kişilerin daha ikna edici olduklarına dair yine çalışmalar var. Daha saldırgan, böyle daha öfkeli, karşı tarafı üstüne üstüne giden konuşmaların yine karşı tarafı kapatıp "Aa, bu saldırıda bulunduğuna göre haksız ki o şekilde üste çıkmaya çalışıyor" şeklinde bir kanı uyandırdığına dair yine çalışmalar var. Akıcı sohbet tarzında bir anlatım şekli yine karşı tarafı daha çok etkiliyor. Tabii bu sohbet şeklindeki anlatım şekline uyumlu beden dilini de kullanmak koşuluyla.